Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eril dişil güncel enerjilere bakacağız. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır e, video çekemiyordum. Bu tarz açılımlar da çok gecikti. Enerjiler çok değişti ama bunlara bakamadık. Bakalım, e, öncelikle e, erillerden başlayalım. Erillerin enerjileri ne durumdaymış? Hemen şöyle. Biliyorsunuz arkadaşlar, kolektif açılımlarda lütfen kendi senaryonuza uyanı alın. E, çünkü çok fazla kişi adına baktığımız için bazı senaryolar mesela e, şöyle söyleyeyim, çifter çifter çıkıyor. İşte şu durumda yaşayanlar, bu durumda yaşayanlar şeklinde iki senaryo çıkıyor. Bazen üç senaryo çıkıyor. Kendinize uyanı lütfen alın. Bakalım şimdi erillerin öncelikle şöyle zihinleri, kalpleri ve gündemleri olarak kartlarımızı çekelim. Erillerde çok büyük değişimler olduğunu sezinliyorum nedense. Ee, bir önceki açılımımızda şey vardı. E, aklınızdaki kişiyi konuşturmuştum. Ve onda da mesela şey çıkmıştı. E, adım atmak istiyor artık, iyice bir takım şeylerin farkında. E, ve şey yapmak istiyordu. Bir adımla gelmek istiyordu. E, ne çekmedim, ne çekmedim. Enerji çekmedim. Bakalım şimdi. Genel enerjileri. Öncelikle genel enerjilerinden başlamak istiyorum. Çiçeklenen bollukla açtık. Aslında çok güzel bir kart. Ee, hem maddi hem manevi olarak ellerinin bollaşacağı bir döneme doğru ilerliyor eriller. Şimdi şunları şöyle ben net bir senaryo görelim. Şöyle sırasıyla koyayım. Şöyle bir kartlarımızı görelim bakalım. Oy oy oy. Her zamanki gibi erillerde çıkacak olan kartlardan biri politika. Koşullar, ego. Şu erillerin kartları hiç değişmiyor ya. Bakın bayağıdır bu açılımı yapmıyordum. Gene ego, gene politika, gene depresyon, tembellik hali. Hep bunlar.
Şimdi daha fazla bekletmeden başlayalım. Şimdi öncelikle geçmiş zihinlerine baktığım zaman burada dişilini kaybetmiş bir eril var. Dişilinin arkasını döndüğünü düşünen bir eril var. Ve bir öfke patlaması yaşamış kendi içinde. Ha belki bunu çevresine çok fazla göstermiş olabilir ama dişiline bunu göstermemiş. Yani kendi içinde yaşamış, kendi çevresine yansıtmış bu durumu. Geçmiş zihinleri bu şekilde. Şu anki zihin gündemine baktığım zaman yeni bir başlangıç yapmak ve aslında dişiliğiyle tamamlanmak isteyen bir eril olduğunu görüyoruz. Biz dünyayız ve Joker. Her şeye sıfırdan başlamak, yeni bir başlangıç yapma. Ve ilerleyen zamanda e, erilin zihin gündemine baktığımız zaman olası gelecekte evet somut bir adımla gelmek isteyen eril var. Buradaki erilin de ben e, burcunu söyleyeyim, tabii ki kolektiftir. E, belki doğum haritasında yoğun olarak toprak grubu yer, yer alıyordur. E, Boğa, Başak ve Oğlak burcu bir erilden bahseder. Ve burada size karşı bir politika halinde olan, asla duygularını göstermeyen, maske takan bir eril. İlerleyen dönemlerde de bu süre gelecek. Yani şu anda mesela bu durumu yaşayanlar için e, zaten olası geleceği yaşıyor olabilirsiniz. E, zaman hepinizde farklı zamanlarda işleyeceği için mesela hali hazırda hala öfkeli bir erili olanlar olabilir. E, hala şu anki durumu yaşayanlar olabilir. Artı dediğim gibi olası gelecekteki gündemi yaşayanlar olabilir. Hepinizde zaman ayrı işliyor. Pekala. Kalp gündemine bakalım. Şimdi geçmişte kalp gündemi evet çok fazla hayalleri olan sizlerle ilgili çok fazla kafası karışık bir eril. Fakat burada buz izolasyon kartı bize şundan bahseder. Ben duygularımı, düşüncelerimi ve eylemlerimi ne sana ne başkasına asla göstermiyorum. Adeta bir buz gibiyim ve kimseye bir şey belli etmiyorum. Kendi içimde yaşıyorum diyen bir eril var burada. Şimdi burada şu anki kalp gündeminde şayet e, kılıç kraliçesi yani ikizler, terazi, oğlak burcu bir dişil olabilir. Veya doğum haritanızda yoğun olarak hava grubu taşıyan bir dişil olabilir. Veya e, karakteristik özellikler olarak sinirlendiği zaman keskin sözler sarf eden, kılıçlarını çeken bir dişil de olabilirsiniz. Burada diyor ki ben artık senin öfkenden dolayı aslında seni kalbimden böyle bir salıverdim. Yani seni düşünmeyi bıraktım diyor şu anda. Ama bir taraftan Buradaki olay şu da olabilir. Şu an e, aklıma geldi. Yazmak isteyip sırf sizin bu hareketlerinizden, sizden korktuğu için uzaklaşan, salıveren, yazmaktan vazgeçen bir eril. Evet, yoğun olarak şu anda bu hissiyatı alıyorum ben. Böyle bir durum söz konusu şu anki durumda. Peki olası gelecekte kalp gündeminde neler olacak? Ego ve koşullar. Diyor ki benim egom var, ben sana yazamıyorum, ben sana gelemiyorum. Benim koşullarım şu anda buna müsait değil diyen bir eril olacak. Peki ee, birazcık şeye bakalım. Gündeme bakalım. Geçmiş gündemde belirsizliklerin içinde kaybolmuş. Bilinçaltındaki korkularıyla yüzleşmiş ama bu korkularla yüzleşmekten ziyade tembel olduğundan dolayı bu korkulardan kaçan, yüzleşmekten uzaklaşan bir eril var. Hep sorunların üstünü kapatmaya çalışmış. Aslında sorunlarla yüzleşebilseymiş e, bu durumdan çıkacakmış. Şu anki gündemine bakalım. Bir şans bekliyorum diyor. Bir şans. Ve şu anda depresyonda, üzüntü içerisinde, uykusuz geceler geçiren bir eril gündemde. Peki olası gelecekte ne olacak dediğimiz zaman artık yavaş yavaş bir takım şeyleri tecrübe eden ama hala kendi başına, yani direktmen gelip size yazmayacak ama üçüncü bir kişiyi araya sokacak. Bu olaylar üstüne zaten yeteri kadar şu an mutsuz. Artık diyor senin yokluğunu ben iyice tecrübe ettim. Artık sensizliği yaşadım, gördüm ve ben bunu artık istemiyorum diyen ve burada e, gerçekten üçüncü bir kişiden destek alarak veya üçüncü bir kişiyi araya sokarak, ki destek almaktan ziyade bir arkadaşı yazabilir, çevresinden biri yazabilir. Ya bak şu kişi de şu durumda seni çok özlüyor ama yazamıyor tarzında bir durum gündeme gelebilir arkadaşlar. Pekala. Bakalım eriller bunları yaşarken dişiller asıl ne durumda? Ben e, dişil enerjileri çok merak ediyorum. Aa, bu arada unutmadan, unuttum vallahi unuttum. E, zihine bakıyoruz. Ne diyor? Ya ne alakası var? Hiç aklımda yokken kıskançlıkla gündem yarattığında zihnime merak duygusu salıyorsun. Ben erkeğim ve kendime her şeyi hak görürüm. Beni gereksiz kıskançlıklarını zorlama dedi zihinde. Burada demiştim ya dişil arkasına dönmüş diye. Aşırı kıskanıyor şu an sizi. Kalpte diyor ki beni ne kadar seviyorsun? Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum dedi. Gündeme bakalım. Sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur. Hep burada kıskançlıkla ilgili e, şeyler verdi bize farkındaysanız. Çünkü aşırı bir derecede kıskanıyor eriller şu an size. Pekala.
Bakalım eriller bu durumu yaşarken dişiller ne durumda? Ki ben e, dişillerin çok fazla değiştiğini, çok fazla güçlendiğinin e, çok farkındayım enerji anlamında. Çünkü gerek özel açılımlarımızda bunu çok net bir şekilde görüyoruz zaten. Bakalım şimdi şöyle bir karıştıralım kartlarımızı iyice. Bakalım dişil enerjiler şu anda ne durumda? Bunu göstermek istiyorum. Diyor ki sen benim elimi kolumu bağlı bıraktın. Yani şu anda aslında ruh halleri bu şekilde. Hareket etmiyorlar. Hareket etmek istemiyorlar. Zaten diyorlar ki benim daha senin için yapabileceğim bir şey kalmadı. Kalmadı yani. Enerji alalım. Bir de ay. Bakalım zihin, gündem, kalp ne diyor? Öncelikle şunu şöyle koyalım kenara. Enerjisinden başlayalım. Denge meleği. Diyor ki duygularımı ve düşüncelerimi dengelendirmeye çalıştığım bir süreçten geçiyorum şu anda. Pekala. Enerji anlamında bu geldi. Şimdi şöyle bir kartları açalım. Ay dışarıdan çok ses gelmiyordur inşallah. Yani şey, hmm, klima beni çok hasta ediyor. Ee, o yüzden şeyi açtım. Kapıyı açtım, balkon kapısını, ama umarım ses gelmiyordur arkadaşlar. Şimdiki burada geçmiş zihinde çok fazla bir takım şeyleri tecrübe etmiş. Hani diyordum ya, güçlenmiş bir dişil enerji söz konusu. Diyor ki ben bir takım şeyleri zaten tecrübe ettim. Çok fazla düşündüm, çok fazla gördüm, çok fazla yaşadım. Ben artık bir takım şeyleri tecrübe ettim ve neyi öğrendim biliyor musun diyor. Geri çekilmeyi öğrendim. Eskiden belki sürekli adımı dişil atıyordu. Ama artık ben geri çekilmeyi öğrendim diyen bir dişil burada söz konusu. Geçmiş zihinde. Şu anki döneme bakalım.
Şu anki zihin gündeminde. Evet, dişiller bir depresyondan geçiyorlar şu anda. Fakat burada kendini şifalandırmaya çalışan bir dişil var. Artık tamamen e, şifa çalıştıran, artık neyin nasıl olması gerektiğini, nasıl e, davranması gerektiğini öğrenen, yaşadığı üzüntülerle öğrenen bir dişil var. Peki olası gelecekte ne durumda olacak? Diyor ki ben artık iki şey arasında, iki durum arasında, iki koşul arasındayım. Burada başka bir eril de olabilir. Çünkü burada iki tane eril var, anlatacağım onu da. Ee, artık bilmiyorum yani çok tembel tembelleştim zaten. Bilmiyorum, hiçbir şey enerjim yok. Artık ne olursa olsun kafasındayım diye düşünecek olan bir dişil enerji söz konusu olacak. Gelelim e, kalp gündemine. Şimdi yakın geçmişte kalbe baktığımız zaman burada sözleriyle yaralayan, e, kılıçlarını sallayan, kılıç kralı bir eril görüyoruz. Fakat şimdi burada e, burç olarak, çünkü burada iki tane burç özellikle çıktı. Burç olarak düşünmeyin bunu. Yani ikizler, terazi, kova tabii ki olabilir ama ben burada daha çok aldığım hissiyat şu yönde. Gerçekten söyledikleriyle karşı tarafın kalbini acıtan bir eril var. Çok net bir şekilde. Ve artık diyor ki ben seni bıraktım. Ben seni saldım artık. Artık umurumda bile değilsin. Evet, ara ara düşünüyorum. Ara ara aklıma geliyorsun belki ama ben seni tamamen geçmişimde bıraktım diyor. Ee, geçmiş kalp gündemi bu şekilde. Şu anki kalp gündemine bakalım. Burada hala, zaten burada da görmüştük, depresyonda olan bir dişil var. Uykusuz geceler geçiriyor olabilir. E, paranoyak düşüncelere sahip olabilir. Ya kendini böyle çok fazla e, depresif hissediyor şu anda dişil. Ve diyor ki benim koşullarım böyle. O yüzden şu an depresifim. Ben istemez miyim e, mutlu olmayı? Çevremdekileri görüyorum, çevremdeki ilişkileri görüyorum. E, çevremdeki erillerin dişillere nasıl davrandığını görüyorum ama ben yalnızım diyen bir dişil var burada. Olası gelecekte kalpte ne olacak biliyor musunuz? Zaten enerji anlamında dengelenmeye çalışan bir dişil olarak karşımıza çıkmıştı. Evet, duyguları ve mantığı arasında bir dengeye oturacak ve bu izolasyon bize şunu gösteriyor. Artık dişil o kadar ketum bir enerjiye bürünecek ki sevgisini, sevmediğini, ne düşündüğünü, ne hissettiğini, ne karşı tarafa yani ne eriline ne çevresine göstermeyecek. Kendi içinde yaşamaya başlayan bir dişil olarak karşımıza çıkacak. Peki, e, geçmiş gündemine baktığımız zaman burada Balık, yengeç, akrep burcu bir eril olabilir. Bu burç grupları olmasa bile doğum haritasında bu burç olabilir veya çok duygusal yaklaşan bir eril olabilir. Bu kişiyi hayatına almakla almamak arasında bir kararsızlık yaşıyor. Aslında bu kişiyle tamamlanabileceğinin çok farkında ama hep kendi yaşadıklarına odaklanmış. Hala e, aklına eski erili geldiği için hani karar veremeyen, burada dedik ya hiçbir şey yapmaya enerjisi yok. Yani bir e, atılım yapmak istemiyor. Hayatını şu an birini sokmak, dahil etmek istemiyor. Çünkü çok kararsız. Ne yapacağını bilemiyor burada. Peki olası e, gelecek, pardon gelecek nereden çıktı? Şu anki durumda, bu geçmiş durumda, şu anki durumda dediğim gibi ketum enerjilere geçmiş bir dişil var. Ne kadar üzgün olsa bile asla bunu dışarıya göstermiyor. Şimdi burada suçluluk duygusu, e, buradaki suçluluk duygusu kendine ait. Yani yaptığı bir şey değil aslında. Ben kendi canımı kendim acıttım. Ben bu kişiye bu kadar değer verdim diye suçluluk duyan bir dişil var. Peki olası gelecekte ne olacak? Artık dişil kendi hayatında hakimiyeti eline alacağı, güçleneceği bir dönem içerisine girecek. Ve rehberlik burada bize ilahi rehberlikten bahseder. Artık tamamen bu e, yolculuğun, yani ruhsal yolculuğuna devam ederken daha da güçlenen, imparatoriçe seviyesine gelen bir dişil karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Pekala, bakalım zihin ne diyormuş? Bilmem anlatabiliyor muyum? Söylemlerimi gurur meselesi yapıp hatalarını görmemeyi seçtiğinde seninle konuşmak imkansızlaşıyor dedi. Kalbe bakalım. Çaresizlik. Sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim dedi. E, gündeme bakalım. Ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir dedi. Evet demiştim ya, dişil burada e, şey yapıyor. Şifalanmaya çalışıyor diye. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Dişil şu anda kendi kendini şifalandırmaya, yaşadığı acılardan ders alarak, acı çekerek şifalanmaya çalışıyor. Hani çok klasik bir laf vardır. İnsanı yaşadıkları olgunlaştırır, yaşı değildir. Gerçekten dişil özellikle birkaç sene içerisinde çok fazla şey yaşamış ve çok fazla değişime girmiş. Ve hala değişiyor. Hala tam olarak değişimini tamamlamış bir dişil yok önümüzde. Peki ben şunu merak ediyorum. Ee, ikisinin ortak geleceğine bakalım. Olası gelecekte ikisine, yani hem erili hem dişili neler bekliyor?
Dişil kılıçlarını çekiyor. Evet, şifalanma dönemi. Kendini geri çekmiş. Eril geliyor. Bir açalım da kartları. Burada net olarak aldığım hissiyatı söyleyeyim size. Dediğim gibi dişil artık kılıç kraliçesi formunda. Kendini şifalandırmaya adamış. Kendini, kendince kendini şifalandırıyor ve kendini geriye çekmiş durumda. Peki bu durumda eril ne yapıyor? Eril artık dişili tamamen kaybettiğini düşünüp bir atılıma geçecek. Balık, yengeç, akrep dönemlerinde bir e, adım gerçekleşebilir. Fakat diyor ki şu an bekliyorum diyor. Yani adım atacağım fakat dişilin ketum enerjisi karşısında eril bir afallayacak. Çünkü dişil artık dediğim gibi İmparat dengelendikten sonra hakimiyetini ele alıp imparatoriçe seviyesine geçecek. Şimdi burada dişilin e, erili kabul edip etmeyeceği hakkında net bir bilgi vermedi bize. Demek ki birazcık sürümcemede kalacak bu iş gibi gözüküyor. Pekala. Ama eril geliyor. Yani onun müjdesini <laughs> verebilirim. Eril gelecek. Peki bir aşk kartına bakalım. Cazibeni kullan dedi eril için. Yani eril burada dişil tekrardan etkileyebilmek için bir takım adımlar yapacak gibi gözüküyor. Dişile bakalım. Aldatma çıktı. Aldatan kendini aldatır. Aldatma bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektin? Onu bul. Korkularına yüzleş. Hmm. Şimdi burada şu anda bir aldatma durumu söz konusu değil ama eril dişile yalan söyleyip gittiyse bu da bir aldatmadır. Ee, veya başkasına gittiyse ikinci senaryo. Diyor ki sen bu olayı kendi yaşamına neden çektin? Önce bunu bul. Yani bilinç altında hani demiştim ya dişil şifalanacak diye. Dişil burada neyi neden yaşadığını keşfedeceği bir dönem içerisinde olacak. Ortak geleceğe bakar mısınız? Nişanlanma çıktı. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişkiyi yaşamaya değer. Tabii ki bunun daha süresi var. Yani bu ilişkinin toparlanmasının daha süresi var. Çünkü dişil e, hala pek böyle bir şey yapmak istemiyor gibi bir enerji var burada hakim olarak. Bir de bir de bir de ben melek kartına sormak istiyorum. Bu eril için olsun, dişil için olsun ve ilişkiler için olsun.
Sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiye, tavsiyede bulunma, ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam görevlerini uyandırmalarına yardım etme yeteneğine sahipsin. Aslında burada eril, e, şimdi